Yukarıdaki tabloda A, B ve C farklı doğal sayılar belirtmektedir. Yatay ve dikey olarak verilen sayıların bazılarının en büyük ortak bölenleri tabloda verilmiştir diyor. A sayısı C sayısının en az kaç katına eşittir diye bize soruyor. Şimdi buraya baktığımız zaman iki tane sayıdan bir tanesi EBOB ise birbirinin katıdır deriz ve küçük olan olduğunu söyleriz arkadaşlar. Bakarsak A sayısıyla B sayısının EBOB'u kaçmış? B. O zaman yazalım. EBOB A virgül B eşittir B ise ne deriz? B küçüktür A'dan diye söyleriz arkadaşlar. En az kaç katıdır bu bunun? 2 katı olmuş olur. Bunu bu şekilde düşünmemiz gerekir. B sayısıyla C sayısına baktığımız zaman EBOB B virgül C eşittir C. O zaman burada ne deriz? C küçüktür B'den. Şimdi ben burada A sayısı 2B olarak yazabilirim. Ve diğer türlü olarak başka ne diyebilirim? C sayısının da pardon B sayısı büyük olduğu için B sayısında 2C olduğunu söyleyebilirim. Burada ne buldum? 2 tane C. A sayısı B'nin 2 katı, B de C'nin 2 katı olduğuna göre A sayısı da ne olur arkadaşlar? 4C olur. En az sayıları aldığımız için bu şekilde bunu söyleyebiliriz. Yani cevabımız Bursa olmuş.